Otomobil beton direğe çarptı. Kaza Ulukavak Mahallesi Kahramançavuş Caddesi'nde meydana geldi. Gülsüm Ş.'nin kullandığı otomobil yol kenarındaki beton direğe çarptı. Kazada üçü çocuk dört kişi otomobilde sıkıştı. Yaralılar olay yerine sevk edilen itfaiye ekiplerinin yardımıyla araçtan çıkarıldı. Yaralılar yüz on iki acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.